İnsan bir kafasına koyunca akşamdan kalkıyor.
Ama Gülsen niye kalkmadı onu anlamadım.
Gülsen ne bileyim niye duymadı acaba? Niye kızmış
Ya kestane de al. Sen gelip de kestaneyi buraya dikseydin, senin kestane şimdi coşmuştu.
Ay, ne bir kere buraya bir yere.
Ha?
Burada demek oluyor.
Ha.
Burada kesmez dedi Ayşe hakikaten asıl.
Ne kestane?
Evet, toprak döküyor. Ablam da gitmiş.
Hı.
Toprak dökmüş her yerde bilmiyorum.
Allah Allah. Burada büyümüş bak kocaman olmuş. Ağaç uzamış gitmiş.
Ve yerini değiştirince sevmiyor herhalde.
Onu bilmiyorum.
Siz şimdi doyamadınız, ertesi gün bir daha mı geldiniz?
Ne yapalım?
Evet anne.
Annem beni götürdü.
Buranın ortamı çok güzel. Asım'ın sen merak edin dedi, ben kestaneye dedi. Ben dedi ne kadar uzak olsa bile giderim dedi. Ha gidiyor musun dedi. İyi o zaman hadi dedi. Haber vereyim dedim komşuma. Allah razı olsun.
Buradan yenge.
Ha?
Bak ne kaçırdın ne bu ne?
Ne?
Bu.
Ne o?
Bu ne bu?
O yaban mantarı kök. Kökte olsa yeni de bunu ben.
Aa kökte de var. Bak.
Bunu bilmiyorum aşk.
Hmm.
Bunlar yaban. Şöyle böyle bir kökte bir yere çıksa yeni. Ama ben bunların yendiğini bilmiyorum.
Ha, tamam elim oldu.
Bizim dediğimiz mantardan bu. Bizim bunlar mı topla teyzemdi? Topladı topladı herhalde.
Bana da bayağı bulmuş.
Ha?
Bayağı bulmuş bu.
Var ya, tadını da sormak lazım. Bunlar daha iyi bunlar. Kestane. Bunlar iyi değil mi?
Anne ne yapıyorsun?
Kestane toplayın baksana. Ne güzel.
Topladın mı bayağı?
Bir topladım bak. Kilo, dört kilo gelir.
Bunlar bunları bırakalım gelelim.
Ne diye?
Bunu bırakalım eve gelelim diye.
Bugün olmaz, başka zaman yine.
Aslı tahmince sende ne kadar var?
üç dört kilo vardır herhalde.
Seninki dört kilo.
üç dört kilo vardır öyle zannediyorum.
Var var.
Vardır.
Biz dört buçuk dedik, şimdi altı kilo çıktı ikimizinki.
Yani belki bu beş kilo.
Ha. Uzak da değil aslında o kadar ha.
Yetti mi anne?
Yetti, Allah bereket versin.
Yeter yeter.
Belki çevremizde yine var ama bilmiyoruz işte.
Börek liklere yeter.
Ya.
Yemeğe yeter.
Ne güzel hava değil mi? Tertemiz, soğuğu yok. Ne güzel ortam.
Temiz hava.
Hı hı. Stres atıyor insan hala buraya gelince. Seviyen bir sevindi ki dün. Beş buçuk altı. Tahminim öyle. <clears throat>
Beş buçuk geldi. Beş kilo iki yüz gram.
Allah bereket versin. Dünkü kadar bulamamışık mı? Aşağıda yok diye. Yukarı gitseymiş Kasım'ın bulduğu yere. Orada altıyı da geçerdi. Bu aşağıda çok oyalandı.
Biz şimdi nereye gidiyoruz yine?
Biz yine kestane dağına doğru gidiyoruz.
Börek yapacağım diyor ama hiçbir şey de görmüyorum.
Bana bak, öteki kestane ufadı, bu iyiydi biraz.
Bak bak bak.
Bu iyi açılıyor Ayşe. Ondan börek yapacağız.
Ama siz iyisini bulmuşsunuz o Ayşe o gün.
E benim kocam sağ olsun.
Evet Asım kardeşim o bilmiş iyi kestaneyi.
Evet, o buldu. Allah razı olsun. Vallahi uşak yaptı.
Ağacın dibine gitmiş. Geçenki topladıklarımızı komşulara ben birer lokma tadırmaya çalıştım abla.
İyi yapmışsın, iyi yapmışsın.
Ama e, böyle onun tadı yoktu, çok güzel böyle hani.
Ben de şeyi verdim, Gökhan'a götürdüm verdim. Ayşe'yle pişirdik, yedik evde hep beraber.
İyi yapmışsın.
Oldu, şeyde de oldu.
Ama güzel pişti mi böyle, kabuğundan ayrıldı mı abla?
He.
Ayrıldı değil mi Ayşe
Evet.
Tabii.
sıcağına? Ama soğuyunca ayrılmıyor.
Asım'ın da bulduğu da gerçekten.
Vallahi bir tabak yemişim ben bunu orada biliyorsun.
Ayşe değil ki karnım patlayacak.
Şiştim ya ben.
Biz yiyemedik gülüm, pişirdi. Nuranlar da pişirdi geçen gün, onları da vermiştim.
Ama büyük.
Bir daha o ağacı iyice kafayı alalım. Bir daha o ağacın peşine gidelim biz.
Ben ileri gideceğim.
Kız.
Ablam diyor ki çok büyükmüş diyor o ağaç. Bir Asım buldu diyor.
Büyük büyük etrafı etrafı olanı.
Çok sevmiş ama ablam çok sevmiş. Siz bu sıra ablamı çok sevindiriyorsunuz Ayşe.
Evet.
Ama biz
Bilmiyorum, duaları alıyoruz biz gerçek.
Duaları alıyorsunuz.
Düz orası bir de düz yama değil, yokuş değil.
Dua almak daim çok iyidir biliyorum.
Senin gideyim.
Biz yine çok sevdiğimiz yere Gülsüm bizi Allah razı olsun aldı geldi. Yine böyle topallaya topallaya geldik biz buraya. Ama olsun. Çok güzel çünkü kestane bahçesine geldik. Önce çok güzel ya, atmosfer çok güzel. Ormana, kestane ormanı. Yeşillikler içinde.
Yine aynı giriş.
Yine aynı giriş. Evet evet çok güzel. Ama bu sefer başka büyük bir ağaç bulmuşlar kestane.
Sağ, sağ kapalıymış, sola çok. Ne yapalım?
He.
Soldan git, gitmek zorunda.
Siz nasıl buldunuz buradaki bu ağacı?
Hangi ağacı?
İşte bu büyük ağacı.
Daha ileri gittiler.
Büyük ağacı Asım dolaştı, dolaşmaya gidince orası buldu geldi. Ha, çağırdı bizi.
Mantarlar çürümüş.
Ona yenen mantardı.
İşte buralarda güzel mantar yok.
Yok işte bizim bunlara çıkmıyor.
Ama daha dalından yeni düşmüş. Ya değil mi? Tazecik. Ama soyulması biraz. Kestane toplamaya gidiyor değil mi babaanne kızım?
Hı hı.
Hmm, koş koş biz de gidelim onun peşine.
La la la. La la la.
İyi yeri biliyor babaannen.
La la la.
Bildiğin köy. Aferin kız abla. Burası mı abla?
Burası burası var var.
Yolun üstüymüş bir de.
Bilmem şöyle fazla göremedik biz de. Ha tek tük var var. Biraz buldum ama birden hemen bulunmuyor önceki geldiğimiz gibi. Biri girmiş herhalde toplamışlar ya, bağlama ya da hayvan yer.
Ama ben öyle yapamam. Ben yapabiliyorum. Onu tut bir. Aa, Ayman'a bakabilir miyim? He? Bu kadar topladın mı? Burada sadece mantar var. Bir şey yok galiba. Aa, bu ağaç da büyüdü. Neden böyle büyüdüler ağaçlar? Bizim için. Hı? Bizim için büyümüşler. Çok caman. Evet, çok caman. Senin saçını bağlamadılar mı? Niye? Çünkü ben böyle kalacağım. Öyle mi istedin saçlarını sen? Evet, evet istedim ama olmuyor. Ama anne nerede?
Bilmiyorum ben nereye gitti o anne? Anne neredesin?
Anneanne! Neredesin? Gel buraya çabuk.
Yok bitmiş gülüm. Ha, küçük ama olsun bu kadarcık. Allah bereket versin. Yemesinden fazla şeysi güzel. O Meyra. O havası güzel. Gülsü, annen çok buldu galiba. Yok mu abla?
Alalım. Ah alamadım bir şey. Eh, alamadım. Bu sincapın yemi. Bu mu? Evet. Sen nereden biliyorsun? O sincap vardı bizim evde. Ve o sincap bizim evde. Ve pembe elma sincap. Sincap girdi. Bak burada işte sincaplar burada görünüyor.
Meyra.
O ağaçta, o yukarı ağaç.
He? Meyra. Meyra kızım.
Yok be.
Sincap'ın yemeklerini mi topladık biz yoksa?
Araya işte.
Evet.
Ama ona daha çok var. Çok yerler.
Ama bu sincapın yemi.
He?
Bu sincapın yemi.
Ama sincap kestane yemiyor ki. Ha. Biz yanında mıyız çocuğun?
Bunlar sincapın yemi. Hepsini on.
Yanında mıyız çocuğun?
Sincaplar ağaçta görünür değil mi? Yoksa büyük ağaçların yanında büyük ağaç. Evet. İki tane sincap olabilir. Aa, kestaneler burada yaşıyor. Yani burada yaşıyorlar.
Nerede yaşıyor? Ana bayağı toplamışsın sen.
Evet.
Ne yapacaksın? Pişirecek misin bana?
Onu babaya mı götüreceksin kızım? Anneye mi?
Anneme git.
Kime?
Bana.
E ona.
Bana vereceksin değil mi?
E, ona.
Ona kim o kız? O mu annem mi?
Ona.
Bugün kısmetimize bu çıktı Gülsüm.
Olsun Allah bereket.
Allah bereket versin. Elhamdülillah.
Ben bunları temizliyorum böyle.
Ya. Ana.
Evde bıraktım.
Evde mi bırakmış kızımı?
E, e, uçakta bıraktım ya. Ve yürek gördüm öyle.
Nasıl gördün kızım?
Yatakta. Evde. Evim var ya evim.
Evet.
Ondan uyudum ve yürek gördüm böyle.
Nasıl gördün rüyayı?
Böyle.
Ne vardı rüyanda?
Gözlerimi kapatınca.
Muhtar mı vardı?
E, e, böyle böyle sincapları ağaça kalınca ve ben de buzuk saatimi alıyordum. Sincap ağaçta kalınca ben bilmiyorum ama.
İndirdin mi sonra sincapı yere? Ha, çünkü sen buraya gelecekmişsin, o yüzden rüyan olmuş demek ki.
Kestane doldurayım kızımın sepetine. Şey kovasını ver. Ver dolduralım.
Al.
Dolduralım. Yok sevine indir taşı.
Aa, ama dur, dur bunu almam gerek bu.
Ana. Toz mu bu? Hı, tamam.
Ee, bu var, bunu almayacaksın.
Hı, bak. Topladık topladık. Tamam. Tamam.
Bu da kalsın. Heh, yeter.
Hı. Yeter mi bu sana? Böyle iyi git anneye ver bunu.
Ama dur böyle bu anneme git. Aa, bu kalsın. Sen unuttun.
Böyle mi yapayım? Ha tamam hadi.
Evet.
Annene ve de ki kestane topladım anne.
Ee, ben sizinle kalacağım yani.
Okula gideceksin ya, kindergarten'a gideceksin, anaokuluna gideceksin ya.
Ama düşüyor.
Şimdi, şimdi ana gelmiş sen dedin ya bak annemi özledim diye. Seni annenin yanına götüreceğiz giderken.
Aa, ben annemin yanına gitmeyeceğim. O da işte çalışıyor.
Ama işte gelmişti o şimdi saat kaç oldu Gülsün alası? Altı olduysa gelmiştir o. Boşa gelmedik ya, kısmetimizi bulduk yine, Allah bereket versin ama az bulduk yeter.
Yok. Allah bereket versin.
Allah bereket versin. Onu belki de börtü böcek yedi, belki topladılar bilemeyiz.
Bakayım. Hmm, güzel, çok güzel maşallah bak. Hmm. Pırıl pırıl bulmuş Ayşe de. Çok hmm. güzel. Allah güle güle yemeği nasip etti. Hmm. Bak ben de bu kadar bulabildim. Kestaneler.
Ben de bakayım.
Bunu da Meyra buldu. Meyra kızım. Babaannesiyle bir buldu.
Ben alacaktım.
Allah güle güle yemeği nasip etsin.
Ver Meyran'ı eline ver, Meyran'ı eline.
İnşallah. Ee, bu daha çok güzel. Buna iri çünkü sarı ve iri.
Hadi Meyran. Şimdi arkadan Meyra'yı çek, Gülsün Gülsün bak.
Rahmetlik Gülsün. Adil dayınla böyle perşembe günleri hep beraber böyle bir sürü var ya şimdi. Bu mesela böyle bununla orta boy oluyordu. Böyle ayırıyorduk. Çuval çuval. İnşallah bütün ölmüşlerimizin de canına ruhuna değsin ya Rabbi. Mekanları cennet olsun. Kabirleri nurla dolsun.
Amin.
İnşallah. Yani çok güzel. Evet, kabuğundan çıkmıyor. Böyle Türkiye kestanesi gibi tabii ki de değil. Ama şeysi güzel böyle, hani görünüşü güzel. Çocukluğunu yaşıyor işte insan. Allah razı olsun gülüm. Yani çok güzel. Bak ablam gibi gittiler oraya doğru. Yeşilliği de çok güzel. Rabbim şehrin içinde dağ vermiş. Dağının içinde şehir ver, yapmışlar. Değişik bir şey, çok güzel. İnşallah siz de yakınınızda bir dağ varsa, orman varsa mutlaka böyle gezebiliyorsanız, sağlığınız el veriyorsa gezin. Bakın inşallah siz de bulun. Türkiye'deki gibi olmuyor ama yine de toplaması güzel. Güzel oldu. Bugün de akşamüstü Gülsün geldi. Ben Allah razı olsun gülüm senden. Gülşen yokmuş. Gülşensiz geldik biz bugün. Ama gerçekten güzel oldu. Geçenki geldiğimiz dağa geldik. Kestane ağaçlarının olduğu yere Gülsün bizi aldı geldi. Ee, güzel oldu yani. Birazcık topladık. Biz şimdi şeydeyiz.
Bunlar ormanda yok herhalde.
Haydi evden şeyleri, koyunları çıkarınca dışı, o, dışarı otlamaya çıkınca ne yapıyor? İçeri girmiyorlardı ya. Ve şimdi nerede ot bulursak oraya saldırıyor. Nerede yarabbim?
O bilmiyorum ki arabası burada mı?
Hı hı.
O zaman arkadaş yanına düşmüşler. Şimdi geldim ben de işte.
Ne geldi?
Aha.
Ne oluyorsunuz?
Roka bunlar, roka. Seviyorsun sen.
Ha.
Gitmiştim.
Çok güzel ama baksanıza. Arkadaşlar yemyeşil her şey çok güzel. Şurada Gülsün sevmiyor. Benim çok sevdiğim maydanoz var. Abla bu roka, bu da tere. Öyle mi?
Ha, bu roka.
Hı hı. Roka ve tere.
Ayşe'ye vereceğim bunu. Ayşe al.
Şu dağ çok güzel maşallah. Kurban, kurban olurum Rabbime. Bak ne kadar, ne kadar güzel.
Veren Allah'a değil mi?
Evet, yarın hava güzel olacağına işaret. Arkadaşlar biz bugün çok güzel yine e, zaman geçirdik. İnşallah birkaç saat iç, e, oldu. Arkadaşlar şu güzelliğe bakın ya. Cenneti alaya benziyor sanki. Rab, inşallah cennet tabii bundan güzeldir ama cennet gibi. Rabbim ne güzel bak, güneşimiz, güneş ne güzel dolandı dört bir yanımıza. Hep dua ederim. Rabbim bizi ve sevdiklerimizi, ailemizi koru, kolla, meleklerine koru diye. Ve aynısı dediğim gibi gözün görüyor musun? Rabbim ne güzel süslemiş güneşiyle beraber. Arkadaşlar biz bugün yine geçenki gittiğimiz yere bizi Gülsün götürdü sağ olsun. Kestane bakmaya gittik. Çok bulamadık tabii ki. Ama kes, derdimiz kestane değil ama o atmosferi yaşamaktı. Çok güzeldi. Allah razı olsun. Sizin de evlerinizin yanında bir orman bulduysanız mutlaka bir bakın. Bir kestane ağacı vardır. Ayşe, ben sana çok teşekkür ediyorum canım benim. Ee, torunun hayırlı olsun demişsin. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Senin de torunun hayırlı olsun, mübarek olsun. Sağlıklıca büyüsünler inşallah. Bütün evlatlarımız, torunlarımız.
Selamlarını aldım da.
Ee, ben selamlarını hep alıyorum. Yeğenlerim iletiyorlar bana. Kucak dolusu öpüyorum. Canlarım benim. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.
Hepinize hayırlı akşamlar. Hoşça kalın.